Merhaba arkadaşlar. Bugün İrem hoca ile matematik dersi olacak.
Ne oynasak?
İrem hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Şimdi arabamızı yapalım.
Hiç bilemedim ya. Hiç bilemedim. Tamam arkadaşlar.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Yanımda da bir çocuk arkadaşım oynuyor.
Şimdi arabayı boyayacağız. Ama bulabilirsin.
Hocam, hocam, hocam.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders. Doğru. Soru 2, 6.
Nasıl yanlış yapmadım ya? Mal gibiyim aynı arkadaşlar. Hocam çekilir misin? Al. İki tane yanlış.
Şöyle gri yapacağım. Neyse hadi başlayalım arabayı sürmeye.
Arkadaşlar.
Oyuna yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Tabii ki de İstanbul geldi.
Ya ben sürekli yanlış yapacağım. Arkadaşlar sürekli yanlış yapmak istiyorum. Öğretmenden kızdım. Sinirlendim. Bu ne?
Arabamız böyle arkadaşlar.
Hoca roket attı lan.
Arabanın içi gerçekçi aynı.
Hoca rokete bindi.
Aynı Ford Transit'e benziyor.
<laughs> Model. Roketten. Bak hoca.
Çalıştıralım.
Hoca. Allah soruyor. Sakın.
Arkadaşlar sürelim. İçi böyle.
Neden ortada bir var?
Yapıları çok güzel yapmışlar.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Aynı Transit'e
Hoş geldin.
benziyor birazcık.
Durun.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Gel.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten 3 soru soracağım.
Şimdi birazcık
Tabletteki sayılara basarak cevabı yazabilir veya klavyeyi kullanabilirsin. Soru 1. Harikulade bir cevap. Soru 2. Al, mükemmel. Doğru cevap. Son soru.
mükemmel.
Doğru.
Mükemmel. O zaman bizi nereye kovalıyor?
Birazcık çarpalım.
Başardın çocuk.
En çok doğru yapıyorum ya.
Gel de ödülünü al. Kocaman bir 50 kuruş.
Hoca ya.
Parayı al. Soru 1.
Lan.
7. Eksi. Oo, harikasın.
El kurtarayım. Gel bakayım.
Soru 2. 1.
Dolandırıcı.
Mükemmel. Doğru
Hocanın tipini gördünüz değil mi? Şeytani. Şeytani 102. bölümüne hoş geldin.
Hocam ama çok korktum ya. Duvarla gitmeye çalış. Beni gelme. Beni gelme. Beni gelme. Gelme gelme. Hiç kimse gelmesin. Gelme. Hoş geldin.
Arabadan bir inelim.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Anahtar. Müthiş bir yakaladığında.
Araba böyle hasar aldığını görüyorsunuz. Arkamda kişiler bekliyor.
Heh. Tut tut tut.
Arabayı geriye alıp.
Dasatiki.
DS'yi bilen vardı. DS'nin oyunu geldi.
Onu değil.
<coughs>
Oyunu değil ki. Yavucuyla bak. Bay
İrem Hoca ile matematik geldi.
dersi. Ama çok bok gibi anlatıyormuş.
Evet.
Ya böyle oyun mu olur? Normal ders işlesek oluyor mu hocam? Bakça gücü. Bakça. Ne?
Mecburen buradan aşağı inmemiz lazım. Ben
Bu da kendi bildi. Kendi sorduğu soruyu. Dilim yok arkadaşlar.
YouTube çıkmışım mı?
Çıkmamış. Çıkmadım galiba. Çıktım. Zor mu?
Şimdi Tofaş'a geçelim arkadaşlar.
Çık hoca. Çık çık.
Bakalım. En güzel araba Ford'tu.
İyi. 3
Bu araba da güzel.
11 Mercedes. Mercedes Benz. Adam Mercedes Benz.
Şimdi sıfıra boyayacağım.
Bir de hoca yok.
Şimdi arabayı çıkartma bak.
Arabi gömer.
Ama ilk önce plakayı var.
Doğru alali. Bunun tipine bak.
İrem Hoca'ya.
Üf. Tekerlekleri de yaptı.
Vaka gücü. Vaka gücü çok iyi.
Arabayı sanki matematik arabası geldi.
Feriha gelme Feriha.
Mor yaparsın. Ya da kırmızı daha güzel.
Koridorda koşmak yasak.
Tabii beni götür, ben zaten kapı.
15 saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin?
Yok mu?
Hey gel buraya. Cezan daha bitmedi. 30
Müdür.
Arabayı ne güzel yaptı.
saniye. Cezalısın. Ne zaman öğreneceksin?
Havası koydu.
Şimdi İrem Hoca'yı ıskalama taktiklerini göstereceğim.
Neden ortada bir
Yalan. Arkadaşlar bak.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Bu sefer yapacağım.
Hoş geldin.
Çok kaslıyım. Ben bu hocaya
Arkadaşlar arabayı
Aa,